Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hep birlikte ne yapıyoruz?
Hayat Devam Ediyor adlı diziyi yarattı. 2012 yılında Son Yaz Balkanlar
Bugün arkadaşlar Minecraft'a yeni Bobby 1545 kodlar geldi.
Osman Sinan'ın yapıp yönettiği Kızıl Elma adlı dizide başrolde yer aldı ve büyük bir çıkış yaptı. Bir Zamanlar Çukurova dizisiyle Fikret Mehmet'in karakterine hayat verdi.
Şimdi ben yani iki kod ben size yine de hatırlatayım el hareketleri nasıl yapılıyor, yapılmıyor.
Bu karakterle sanat dünyasında iyice tanınmaya başlandı. Oyuncumuzu şaşırtan şimdi
Hatırlatacağım şimdi arkadaşlar.
Sizlerin desteğiyle her geçen gün daha da büyüyor ve gelişiyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Tamam. Buradan çıkalım hemen.
Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.
Şurayı yapalım. Hı. Tamam. Şurası yeter galiba. Evet, yeter yeter. Şimdi arkadaşlar el kaldırma hareketini yapıyoruz. Play animation.
Zamanlar Çukurova dizisinin unutulmaz kadrosu, ekranlardan uzaklaşanlarına yepyeni
P animasyon E 999 oldu arkadaşlar, şöyle bakalım.
kimi oyuncular yeni projeleriyle herkesi büyülerken, kimileri
Ha. Şimdi kendimize taktıralım ilk önce.
bambaşka birine dönüştü. Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Evet. Ya. Şimdi arkadaşlar uzağa yağdıracağız şimşek.
Melike Türk sanatçı ve dizi oyuncusudur. 40 yaşındaki güzel oyuncu
Bizden 10 blok. Yani isabetli şimşek diyelim biz.
çocukluğunda babasından rol model aldığını belirten başarılı oyuncu, 2011 yılında Eleve dergisinde yaptığı röportajda, yaşıtlarım çizgi film izlerken
Tamam. Ha. Small bolt. Siz arkadaşlar siz isabetli kodu böyle bakın. Şunu şöyle yazabilirsiniz. Ne diyorlar?
programlarda mücadelemi
Neyse bak şu var ya, şundan koyuyoruz ya. Şunu şöyle yapın.
Melike İpek Yalova, İstedikler
Şöyle de yapın. Bak şöyle. Şöyle yapanlar da var arkadaşlar. Öyle yaptırınca etrafı ateşe veriyor ama böyle yapınca etrafı ateşi vermiyor. Bak şunu ben çözdüm.
Halin gören
Şöyle yapınca etrafı ateşe vermiyor. Bakın şöyle boşluk koyunca ateşe vermiyor. Anladınız mı arkadaşlar?
Şimdi ateşi vermedi.
Oyuncu olarak kariyerine başladı.
Şimdi biz arkadaşlar hızlanma kodunu hemen yazalım.
Bir oyuncu olan devam
Zaten kısaca.
22 yıl birlikte devirdikten sonra gördüm çifti ayrılma kararı almış ve boşanmış.
Kısaca. Yani şöyle yazın arkadaşlar.
Hayatının bir kısmında kanserle savaşan Perçin,
Şu hızlanma arkadaşlar.
devam etmiş.
Hayır, hızlanma mı?
Kendisi kansere yakalanmadan önce neredeyse
Hızlanmaydı bu.
başarılı olduğu birçok
Bir dakika arkadaşlar. Ben eksik şeyi unuttum.
hiçbir şekilde anlaşılmayacak ve
Onu yazayım da. Siz ama böyle yazmayın, tamam mı?
sonucuyla
Böylesi biraz hızlandırıyor.
Okul işi oldukça yüksek olduğu için de öncesinde birkaç değil,
Biraz yani. Koşunca.
öğrendiği ilk anda hiçbir şey hissetmediğini, sadece kızını düşündüğünü bir röportajında dile getirmişti.
Evet.
Bir zamanlar Çukurova dizisinde Hünkar Yaman karakterine hayat vererek bu yıl en çok beğenilen oyuncular arasında.
Evet. Arkadaşlar siz şöyle yazın, bakın.
Yeni çıkacak dizi olan Harika Çılgınlar da rol alacak.
Bakın şurada yazıldığı gibi yazın.
İşte oyuncumuzun
Boşluk koyun yazın. Birleştirip yazmayın, tamam mı arkadaşlar?
Kerem Alışık.
Öyle olmayacak yani.
Orhan İlhan'ın oğlu olan günümüze kadar birçok
Bakın böyle oldu şimdi. Yani yeni kodlar da bunlar.
sinema filmi ve
Düzlük alanda güzel olur arkadaşlar ama ben düzlük alan yapamadığım için yapamıyorum işte.
gazeteci Savaş 14. Kral TV 1 Ben
Ama çok hızlı.
gençliği
Tamam. Bu kadar yeter.
bir zamanlar
Şimdi arkadaşlar geldik esas yere.
bu kariyerle Türk halkın gönlünde taht kurmuştur.
Şimdi ya aynı yazılıyor ama farklı şey var.
Şerbet dizisinde Evrim Alasya ile aşk yaşadığı iddia edildi. Aşk Biter Mi adlı tiyatro oyunundaki sevgiliyi canlandıran Alasya ile Caddebostan sahilinde ilk kez görüntülenmişti.
Bakın şöyle yazmak. 4 yazıp boşluk koyup 0 yazmak.
Paris
Yani arkadaşlar siz birleşik yazarsanız ne olur?
havalimanında haberine göre Alışık biz çok tutuyoruz.
Şöyle olur.
Sustuğumuz yerlerden kadınsınız.
Görüyorsunuz mu? El hareketi yukarı kalkarken düşüyor.
Yani Kerem Evrim Alasya ile birlikte olduğunu ilan etti.
Bakın.
Kerem Alışık'ın
Siz öyle yapmayın, tamam mı arkadaşlar?
bir zamanlar ile şimdiki hali arasında bayağı fark olduğunu görüyoruz.
Şimdi şöyle de el hareketi yapalım. Hemen
Kerem Alışık bayağı yıprandığı görülüyor. İşte oyuncumuzun eski hali ve yeni hali.
hemen hemen hemen. Arkadaşlar
1991 yılında
uçma durdurulsun mu? O da böyle yapılıyor.
tiyatro ile ilgilenen Hilal Altınbilek Üniversitesi İşletme okuduğu
Yani aynı ha. Arkadaşlar F8 onu da göstereyim hemen.
Şerbet yarışmasında ilk 5'e girerek otomobil olan Hilal Altınbilek ilk oyunculuk deneyimini 2011 yılında Derin Sular adlı dizide oynadı.
Şöyle. Speed miydi? Hayır hayır. Bak şöyle yazın arkadaşlar, tamam.
Verdiği Züleyha Yaman
0 yazın oluyor. Niye? Ben el hareketimiz boş verelim arkadaşlar. Şimdi
Yiğit Osman'la gibi
arkadaşlar
Hilal Altın
başka galiba kodumuz kalmadı ama size bir şey göstereyim hemen.
doktoru bile.
Arkadaşlar şu hapishane burada hiçbir zaman çıkamayacak. Yani öyle söyleyeyim. Mesela benim de vereceğim. Şurada vereceğim. Yani arkadaşlar yaptım işte. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmişiz. Yani video abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi bay bay.